İstanbul Valisi Davut Gül'ün öncülüğünde İstanbul Valiliği himayelerinde İstanbul Çocukları Vakfı ve kaymakamlıkların işbirliğiyle hayata geçirilen Ödev Evleri projesi ilgiyle karşılanıyor. Öğrenciler ödev evlerinde aldıkları eğitimlerle öğrenim hayatlarına başarı katıyor.
İstanbul Valiliği İstanbul Çocukları Vakfı, otuz dokuz ilçe kaymakamlığı ve hayırseverlerin desteğiyle il genelinde yüz elli sekiz ödev evi açıldı. Ödev evleri uygun çalışma ortamı bulunmayan çocukların eğitmenlerin rehberliğinde ödevlerini yapabilecekleri mahalle ölçeğinde oluşturulan mekanlar olarak tasarlandı.
İlçemizde evinde çalışma imkanı olmayan ya da rahat ortamı olmayan çocuklarımızın derslerini, ödevlerini rahatlıkla yapabilecekleri, aynı zamanda e, sosyal imkanlara kavuşacakları, burada arkadaşlarıyla beraber eğlenebilecekleri, öğrenirken eğlenebilecekleri, başlarında öğretmenlerin olduğu bir e, proje bu. Milli Eğitim'den arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız, branş hocalarımız başlarında olacak ve etüt merkezi mantığıyla e, çocuklarımızın gelişimine katkıda bulunacağız inşallah.
Biz burada maddi imkansızlıklar veya e, imkan, evde ödev yapma imkanı bulmayan çocuklarımızın, Sayın Valimizin de e, bize verdiği direktifler doğrultusunda e, çocuklarımızı buraya getirerek öğretmenlerimiz eşliğinde öğrencilerimizin ödevlerini yapmalarını, onların akademik başarılarını arttırmalarını hedefliyoruz.
Ödev evleri kütüphane, derslik, bilgisayar, yazıcı ve internet gibi donanımların bulunduğu bir eğitim destek alanı oluşturuyor.
Anlamadığın soruları burada öğretmenlerine sorma imkanı buluyor musun?
Evet, buluyorum.
Faydalı mı sence? Tavsiye ederim.
Evet, faydalı. Derslerime de çok katkı sağlıyorlar. Sınavlarıma da yansıyor ve ders etkinliklerime de çok yansıyor.
Şu an Arapça çalışıyorum. Hocalar da bana çok yardımcı oluyor Arapçada.
Arapçan gelişti mi peki hocalarına sorduğunda?
Hı hı, çok iyi gelişti.
Açıldığından beri her gün geliyoruz. Biz burada bütün derslerimizi yapıyoruz. Okuldan çıkar çıkmaz hemen ödev evine gelmek istiyor. Koşa koşa geliyoruz. Hiç yemek bile yemeden burada atıştırıyor.
Şu ana kadar İstanbul genelinde yüz elli sekiz ödev evi kuruldu ve hizmet veriyor. Hedefse her dezavantajlı mahallede bir ödev evi olması.
Her mahallemizde istiyoruz ki çocuklarımızın rahatlıkla gelip ders çalışabilecekleri, bilemedikleri soruları sorabilecekleri, öğretmen, başında öğretmenlerin olduğu güvenli ve huzurlu ortamlar olsun istiyoruz.
Projeyle daha fazla çocuğa ulaşmak ve onların eğitim yolculuklarına destek olmak amaçlanıyor.
Anlamadığım sorularda öğretmenime sorabiliyorum ve sınavlarda daha etkili oluyor. Buraya gelmediğim zamanlar sınavım daha düşüktü ama şimdi sınav notlarım daha çok arttı.